Şimdiden 17 oy olmuş. Teşekkür ediyoruz katılımlarınız için. Şimdi asgari ücretle başlayalım isterseniz.
Evet.
Çünkü komisyonun ikinci toplantısı da masada rakam gelmedi ama bayramdan önce rakamın belli olması bekleniyor.
Hı hı.
En son Atalay'dan da asgari ücretle ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşme yaptı ve arzu ettiğimiz rakama yaklaştık. Perşembeye kalmadan karar çıkar dedi Türk İş Başkanı Atalay.
Türk İş.
Böyle söyledi.
Evet.
Bugün Hüseyin Gökçe'nin bir haberi var. Onunla başlayalım isterseniz.
Hı hı. Olur tabii.
Asgari ücrette görünen aralık 10.700 ila 11.825 lira arasında. Asgari dolar bazında %21 eridi başlığı atmış.
Asgari ücret anlamında. Asgari ücret dolar bazında %21 eridi.
Asgari ücret, evet. Döviz, buyurun.
Doğru. Buyurun lütfen.
Döviz cinsinden en yüksek değerini Ocak 2023'te gören asgari ücret 454 dolarla başladı. İlk 6 aylık dönemi %20,9 azalışla yaklaşık 359 dolar seviyesinde kapatıyor. İkinci 6 ayda uygulanacak asgari ücretin yılın başındaki dolar seviyesini koruyabilmesi için cari kur karşılığıyla 10.737 liraya yükseltilmesi gerekiyor. Pazarlığında bu seviyeden başlaması bekleniyor. Bir önceki Bakan Vedat Bilgin'in işaret ettiği 500 dolar seviyesinde belirlenmesi halinde ise asgari ücret 11.825 liraya çıkacak.
Evet. Yani çok fazla söylenecek bir şey yok ama görünen o ki yani 11 bin lira civarında bir yerlerde şekillenmesini ben doğrusu bekliyorum. Yani Ergün Atalay'ın, Türk İş Başkanı'nın Cumhurbaşkanı ile yaptığı görüşme sonrasında istediğimiz yere yakınız demesi aslında bunun daha üzerinde bir yerlerde de olabileceğine de işaret ediyor. Ama dengeleri de çok bozmayacak. Dün Alaaddin Aktaş'la da konuşuyorduk. O da diyordu ki herhalde şimdi değil de daha çok yıl başında böyle bir daha büyük bir artışın olması beklenebilir.
Evet. Yerel seçime doğru.
Ben ona da katılıyorum. Hassas bir denge, insanların emeği, hayat ve hayat pahalılığının, geçim zorluklarının herkes farkında.
Tabii.
Ama bir yandan da işte dengeleri de bozmadan, rekabet edilebilirliği böyle çok gerilere atmadan bunun yapılabilmesi lazım. Yani bu asgari ücretin belirlenmesi lazım. Dün Torbalı'daydık, İzmir Torbalı'da Ege İhracatçı Birliklerinin böyle bizlerle birlikte birçok ihracatçı il ve ilçede toplantıları oluyor.
Evet.
Çok da güzel geçiyor. Güzel bir diyalog da oluşuyor. Pek çok şey de öğreniyoruz doğrusu. Ama orada da mesela daha önce Manisa'da yaptığımız bir toplantıda bir ihracatçı hanımefendi diyordu ki ya ben ihracat yaptıkça zarara giriyorum.
Ne yap? Yani nasıl ben ihracatımı sürdüreceğim? Çünkü o kurlar maalesef onun öz kaynaklarından eritiyordu.
Evet.
Şimdi kurlarda biraz bir yukarıya doğru çıkış var. Ama aynı zamanda yabancının baskısı da var. Yani ithal eden Avrupalıların, başka alıcıların baskısı da var. Aman sen de şimdi kurlar yukarıya çıktı, sen onun bize indirim yap baskısı var. Böyle hızlı çıkışlarda da bu mutlaka yabancı alıcılardan, Avrupalı alıcılardan, başka alıcılardan bu talep geliyor. O da çünkü kendi hesabında, kendi çıkarlarını düşünüyor. Şimdi böyle bir noktada sizin içeride maliyetlerinizin artmasıysa onu pek ilgilendirmiyor doğrusu. Sendeki kur artışını dikkate alıyor ama maliyetlerin artışını dikkate almıyor. Rekabet var. Çinli de veriyor benzer bir malı. Belki bizimki kadar kaliteli olmasa da Vietnam'dan ya da Uzak Doğu'nun bir başka üreticisinden bu malı alabiliyor.
Tabii.
%5, 10 pahalılığa kadar belki Türkiye'yi, daha öncesinden çalıştığı Türk üreticiyi koruyor. Ama ondan sonra artık başka bir noktaya geliyor ki yani gidiyor Uzak Doğu'dan tedariğini sağlıyor, alımını oradan yapıyor. Ki dün bir başka hanımefendi bu sefer diyordu ki ben aynen o Manisa'daki ihracatçıyla aynı durumdayım. Ben de şu anda kurların biraz yukarı çıkmasından hafif olumlu yönde etkilendim. Ama bu asgari ücret artınca tekrar aynı şekilde o benim üzerimdeki o olumlu etki kalkacak. Ben yine ihracatımdan zarar eder hale geleceğim. Yani bunlar gerçekten mutlaka ele alınması, düşünülerek yapılması gereken hassas dengeler. Kolay bir süreç olmadığını herkes kabul ediyor. O açıdan belki 11 bin lira civarı bir rakam sanki iki tarafı da memnun etmez. Yani orası kesin. İşveren çok bulacak, işçi az bulacak.
Tabii. Tabii.
Ama belki makro dengeler açısından daha olumlu bir yerde olacak, yani belirlenmiş olacak ücret diye düşünüyorum. Ama